Toparlayarak gel, toparlayarak gel, toparlayarak gel. Tamam tamam, çalışarak, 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 durarak değil, çalışarak, çalışarak, çalışarak.
Suriye sınırımıza yüz yedi kilometre mesafedeki bir elektrik santralındaki fuel oil deposundan bir denize sızıntı meydana geldi. Bu sızıntı yaklaşık bir hafta önce gelen, bir hafta önce meydana gelen bir sızıntı. Bunu Suriye basından öğreniyoruz. Bu depodaki fuel oil miktarı deponun kapasitesinin on beş bin metreküp olduğunu e, biliyoruz. Ancak kamuoyunda şöyle bir bilgi var. Bu bilgi bu depodaki fuel oil'in ne kadarının denize sızdığını, deponun ne kadarının dolu olduğunu bilmiyoruz. Ancak bir hafta önce meydana gelen bir olay olması hasebiyle açık denize sızan bu fuel oil'in büyük çoğunluğunun Suriye kıyılarına tekrar ulaştığını ve Suriye kıyılarında da bir temizlik çalışmasının yürütüldüğünü biliyoruz. Ulaştırma Bakanlığımıza bağlı, Denizcilik Genel Müdürlüğü'ne bağlı gemilerimiz bu açık alanda temizlik çalışmalarını yürütüyorlar. Nene Hatun Acil Müdahale Gemisi, Seyit Onbaşı Atık Toplama Gemisi ve yine bu gemilere benzer donanıma sahip dört gemi, toplam altı gemiyle birlikte açık denizlerde de bu temizlik çalışması yürütülmekte. Tabii deniz şartları gereği bir takım atıklar da bizim sahillerimize doğru e, gelmiş bulunmakta. Bu gelen parçacıklar çok küçük parçacıklar. Metal pa- para büyüklüğündeki parçacıklar. Bunları arkadaşlarımız sahildeki bu e, partikülleri topluyorlar. Hem denizden e, hem karadan müdahalemiz devam ediyor. Biraz önce ifade ettiğim gibi altı tane gemi açık denizde çalışıyor. Bu gemilerin kullanacağı bir takım e, materyaller İskenderun e, limanına dün ulaştı. E, on bir konteynerla gelen bu materyaller e, hem mevcut denizdeki gemilerimiz hem bu gemilere, gemilere ilave gelecek gemilerimiz tarafından da kullanılacak. E, bütün tedbirleri alıyoruz. Devletimizin tüm imkanlarıyla e, buradayız. E, valiliğimiz burada, çevre müdürlüğümüz, kaymakamlığımız, belediyelerimiz burada. Hep birlikte bu kirliliği önlemek için büyük bir gayret gösteriyoruz. Ancak olayın çapını göz önüne aldığımızda e, ciddi bir kirliliğin olmadığını, yapılan çalışmaların buna engel olduğunu da e, görmüş olduk. E, tedbirlerimiz bu olay neticelenene kadar devam edecektir.
Ya da bir
Şu an için bir risk yok. Şu an için bir tehlikeli durum yok. E, denizlerimizde bir kirlilik yok. Sadece e, kalıcı bir kirliliğe sebep olmama anlamında çalışma yürütüyoruz. Herhangi bir sorun yok.